Kerem komiser ya, çok kötü şeyler oldu ya. Oğlum yok ya. Oğlum olmuştu. Çok yeni bir çocuğum olmuştu ve oğlum o etrafta yok ya, bulamıyoruz onu. Ben nerede olduğunu biliyorum. Tam olarak nereye gittiğini gördüm. Ve kimin götürdüğünü de gördüm. Vallahi çok kötü şeyler olmuş burada. Yani götüren kişi de götüren de çok kötü yani. Süper Kerem komiser emrinize amadedir. Ne isterseniz yapabilirim.
Bence en iyisi sensin Süpermen ya. Pardon Süper Tepegöz ya. Vallahi seninle uğraşacak halim yok şu an. Şimdi bu Baldi ya, Baldi sen neredeydin ya? Bu çocuk senin dersinde değil mi yani? Senin öğretmen değil misin ya? Senin dersine gelmedi mi bu çocuk? Kerem komiser geldi gelmesine de çocuk derse girmedik ya. Çocuk derse girmedi. Yani çocuğu hiç görmedim bile ben bugün ya. Bence Recep İvedik dediği gibi ya. Recep İvedik dediğini yapalım. Burada başlayalım. En nerede olması lazım ya. Bu parkurun en sonunda çocuk olması lazım. Ve yanında kötü sevgili var. Kötü sevgili gelmiş geri. Ne? Kötü sevgili geri mi gelmiş? Arkadaşlar bakın arkamdaki fotoğrafa. Bakın burada ne güzel fakir Miray var ve yeni çocuğuna bakın ne kadar tatlı arkadaşlar ya. Ne kadar tatlı. Ama neyse yapacak bir şey yok. Vallahi şuradan şunu düzeltelim bir arkadaşlar. Neyse karşıya geçeceğiz. Çocuğu kurtaracağız. Şu bebeği kurtaracağız. Yapacak hiçbir şey yok başka. Neyse şuradan hemen alalım bizim şu bisikletlerimizi falan şöyle. Siz merak etmeyin tamam mı Miray? Fakir yani merak etmeyin siz. Arkadaşlar burada bir zombi olmayan fakir var. Burada da zombi fakir var. Aradaki farkı anlayabilir misiniz? Bakalım şöyle göstereyim size. Vallahi aradaki farkı anlamak biraz kolay gibi yani. Bana öyle geldi arkadaşlar. Yani zombi olduğu çok belli oluyor zaten. Şu benzinimizi dolduralım. Bu kadar benzin yeter. Bunu da yarın kullanırız sonra. Şöyle gidelim bakalım, hızlanalım hızlanalım hızlanalım. Hop, U dönüşünü güzel aldık lan vallahi. Hadi bakalım 3 2 1. Bam. Geldik lan. Vallahi geldik. Lan dilenci sen ne yapıyorsun burada? Senin ne işin var oğlum burada, dilenir mi lan? Abi 1 lira be abi. Abi ne olur 1 lira be abi. Param yok, açım abi. Ekmek yiyemiyorum abi ya. Ne olur be 1 lira abi ya. Kardeşim ya git şuralara falan dilen bak, orada süper tepegöz falan var, orada sana para verirler. Benim üstüne param mı olacak yani? Ben buraya göreve geldiğimde paraya mı gelirim sence? Tövbe estağfurullah ya. Neyse Şirek kadim dostum ben geldim ya. Kaslı Kerem komiserin geldi. İnşallah bana yeni nesil Türk silahları ve göz iksirimi getirirsindir.
Getirdim canım benim. Sana yeni nesil Türk silahları getirdim ya. Ya sana getirmeyeceğim de kime getireceğim? Göz iksirin de sandığın içinde.
Allah senden razı olsun ya Şirek. Kadim dostum bana neler neler getirmiş arkadaşlar. Baksanıza nükleer silah bile içinde var yani. Şöyle şunları hızlıca alalım bakalım. Valla çok güzel silahlar getirmiş bize. Bunu böyle koyalım. Bunu da böyle alalım. Zıplaya zıplaya gidelim bakalım. Hadi görüşürüz Şirek, ben gidiyorum kadim dostum benim. Hop yavrum, zıpla yavrum. Hop yavrum, zıpla yavrum. Hop yavrum. Hadi yavrum. O arkadaşlar buraya ne olmuş baksanıza ya. Buraya ne yapmışlar böyle, belediye çalışıyor valla. Neyse hadi saldırıya geçelim bari. Saldırıya geçelim. Buralar çok güzel olmuş lan böyle. Valla renkli menkli böyle, valla hoşuma gitti bak şimdi. Ben burada her gün savaşa gelirim. Yani görev olmasa da gelirim buraya gezmeye falan böyle. Sarar yani buralar arkadaşlar. Baksanıza Rus askerleri donanmış burayı. Tabii ki de Rus askerleri donanacak. Vallahi Putin'in işleri kesin bunlar ya. Putin'in işleri de olabilir yani. Bundan beklenir her şey. Putin şerefsizden her şey beklenir. Şunlara bir nükleer silahla bir vuralım da. Kendi nükleer silahlarıyla Ruslara saldırıyorum arkadaşlar. Şaka gibi ya. Testereyi boğayım şunları, bir kafasını kopartayım şunların. Geberin lan, geberin lan. Vey. Acaba buraya ne yaptılar arkadaşlar? Bura çok güzel olmuş ya. Baksanıza dalgayı veriyorum bunların hepsine teker teker. Şöyle pompalıyla bir tarayayım şunları. Geberin lan artık. Geberin oğlum. Geberseniz lan vallahi ne kadar güçlüymüşsünüz siz de ya. Geberdiniz mi? Geberdiniz mi lan? Sen de geber lan. Sen de geber. Aferin oğluşum. Vallahi gaza geldim arkadaşlar. Biraz güçlüyüm ya. Şöyle şu silahı da şöyle atayım. Şöyle yukarı doğru bir çıkalım bakalım. Allah rahmet eylesin. Şimdi nefesimizi aldık. İki tane Kalaşnikov değil de bir tane Kalaşnikov alsak iyi olur. Şöyle şöyle yapsak kapıları açalım kardeş. Gelin bakalım şöyle. Gelin bakalım ne oldu lan, ne oldu lan? Geberteyim mi sizi şimdi? Geberin oğlum, geberin oğlum. Gelin lan buraya. Oğlum ne oldu lan? Kaçmayın lan. Buraya gelin lan. Arkadaşlar bunlar bayağı bir korkuyor benden. Baksanıza korkuyor. Şaka yaptım. Korkmuyormuş arkadaşlar. Hepsi peşimde şu an ya. Gece gündüz peşimdeler, peşimde misali yani. Gelin oğlum dalgayı vereyim şöyle suratınıza sizin. Siz hayatınızda hiç dalga yediniz mi oğlum? Nenni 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 nen. Gelin bakalım nükleer silahla şöyle kafalarına kafalarına öyle tarayalım birazcık. Nükleer silahın gücü adına diyelim. Venomların nükleer silah verdiğim dalgayı verdim arkadaşlar yani gördüğünüz gibi. Dalgayı verirseniz hoppalayı verirsiniz demek oluyor bu yani. Neyse pek de önemli değil zaten. Şöyle hızlı hızlı gidelim bakalım. Vallahi arkadaşlar buraya belediyenin dediğine göre burası değişecekmiş. Burayı çok güzel bir hale getireceğim yani. Ben getireceğim hatta sizin için ben getireceğim. Yani videolarda beklemeyi, buraları değiştiğini bekleyin yani. Her like daha hızlı olur yani. Like atarsanız daha hızlı olur arkadaşlar. Şöyle bayağı güzel vurduk bunlara. Zıplayalım bakalım şöyle arkadaşlar. Vallahi çok güzel gidiyoruz. Şöyle pompalımızla bir daha koyalım şu hırsıza. Bir daha koyalım şu hırsıza. Tek atıyoruz vallahi. Bakalım bunlarla tek atabileceğiz. Bunlarla tek atabiliyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi şuradan tek atacağım buna. Böyle bam diye bir koyacağım. Ölecek zaten. Ulan siz ne yapıyorsunuz lan burada? Gelin lan testereyle kafanızı keseceğim sizin. Gene kırdık merdiveni arkadaşlar. Bu merdiveni sürekli kırıyorum ben ya. Ne var bu merdivende anlamadım ben valla. Şöyle hızlı hızlı, Allah sıkıştım aralarında. Vallahi sıkıştım. Hemen hızlı hızlı çıkmam lazım benim buradan. Vallahi hızlı hızlı çıkmam lazım. Çıktım çıktım. Vallahi çok güçlü olduğum için çıktım. Şu merdiveni de şöyle koyalım bir bakayım şuraya. Kimse görmeden hop gelin bakayım buraya, dalgayı vereyim size. Dalgayı alın oğlum, dalgayı. Verin oğlum. Ulan ben de biliyordum kötü sevgili olduğunu. Zombi nerede o bebek zombi? Bebek zombi geliyorum bekle. Kapının da anahtarı yok arkadaşlar. Lanet olsun. Nerede kesin anahtar var ya, sakladı o kötü sevgili ya. O kötü sevgilinin işleri bunlar kesin. Gelin bakayım böyle dalgayı vereyim size ben. Dalgayı alın ki dalgayı vereyim yani. <laughs> Arkadaşlar bunlar ölmüyor ama şöyle bir sıkıntı var yani. Bunları öldüremezsek kötü sevgiliyi de öldüremeyiz yani. Biraz sıkıntı olur buralar. Buraları şöyle hızlı hızlı öldürelim. Hızlı hızlı geberin oğlum. Valla iyiyim diğerler gibiyim aynı arkadaşlar. Spreylerim çok güzel yani.
Şöyle koyalım şunu da şuraya. Şunu da şöyle koyalım. Ulan kötü sevgili, utanmıyor musun lan artık? Utan lan biraz. Küçük çocukları kaçırmaktan bıkmadın mı?
Ulan Kerem komiser, seni öldüreceğim oğlum, seni bitireceğim lan. Gel lan buraya, seni kafana bir vurayım şu mermiyi.
Ulan sen gel lan buraya. Sen gel lan buraya. Bak sinirlendim bak şimdi. Titrek eğim değil. Bu testereyle kafanı gözünü kıracağım seni. Testereyle seni yok edeceğim lan. Vallahi sen bıktırdın beni. İllallah ettirdin kendini artık ya. Kaç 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 kaç. Burada anahtar varmış. Anahtarı alacağım şimdi. Kötü sevgilinin gücünü şöyle bir göstereyim. Allah, şöyle atalım şunu şuraya. Vallahi aradan geçirdik arkadaşlar dalgayı. Şöyle keselim şunun kafasını koparalım şöyle. Biraz kriz şekliyle vuralım. Sümük atalım. Sümük lan. Her silahtan bir tane vuracağım sana. AK'den de vurdum. Pompalıdan da şöyle bir koyayım. Geberdi lan. Arkadaşlar kötü sevgili bayağı bir hızlı geberdi. Şu anahtarı alalım diyecektim. Anahtarı almamışız aynen. Anahtarı şuradan bir alalım arkadaşlar. Bakalım şöyle anahtarı şöyle. Şöyle mesela alalım. Şurayı da kapatalım yani. Kapanmadı lan. Vallahi nereye gitti o blok? Vallahi ben de bilmiyorum. Oğlum şu tatlılığına bakın arkadaşlar, ne kadar tatlı ya. Ya bebeğe bakın ne kadar tatlı. Vallahi çok tatlı ya. Neyse anahtarı koyup açalım, bir de canlı kanlı görelim bakalım şunu. Bak bakayım bana. Bak bakayım bana, nasılsın sen?
İyiyim, iyiyim Kerem amca. Beni annemin ve babamın yanına götürür müsün? Lütfen çabuk ol ya.
Seni annenin ve babanın yanına tabii ki de götürürüm. Gel bakayım sen böyle ya. Gel bakayım sırtıma, seni hızlı hızlı buradan çıkartayım. Kapıyı da kapatalım da ne olur ne olmaz yani. Şuradan hızlıca bir çıkalım da bakalım. Vallahi şu uçma gücümüzü kullanalım. Az kalsın lava düşüyorduk. Vallahi şuradan parkuru yaparken dikkat etmem lazım. Az kalsın uçarken lava düşüyordum az önce. Şöyle vallahi gidelim gidelim, vallahi çok hızlı gidelim. Çok güzel olur böyle. Vallahi bu parkuru ezberlemişim artık. Bu parkurun değişmesi lazım arkadaşlar. Buraya bir upgrade getireceğim ben buraya. Merak etmeyin yani. Buradan aşağı bir inelim. Allah, bu da ne böyle? Burada göz iksirimizi içmemiz vallahi kesin gerekiyor. Yoksa kör oluruz burada. Gözler gidiyor yani. Şöyle bir daha zıpladık mı geçtik burayı vallahi. Şöyle bir daha zıpladık mı? Bir daha zıpladık mı? Hadi lan, bayağı gökyüzüne çıktım lan. Vallahi billahi hadi bakalım, çıktık çıktık. Oo, bam! Çocuğu da getirdim, aralarınıza koydum. Mutlu musunuz lan? Mutlu musunuz?
Allah senden razı olsun Kerem komiser ya. Allah senden razı olsun. Sen olmasan ne yapardık? Çocuğumu sağ salim getirdiğin için çok teşekkür ederim sana ya.
Sağ ol Kerem komiser ya. Allah senden razı olsun valla. Sen olmasan çocuğum kaybolmuştu şu an. Yok olmuştu. Belki de ölmüştü.
Valla kafayı yiyeceğim ya. Şehirdeki herkes zombi oldu. Sesleri mesleri değişik oldu ya. Valla ben bir ürperdim. Neyse ben gidiyorum ya. Hadi görüşürüz. Ne kadar tatlısınız ya. Valla çok tatlısınız ya. Şaka maka arkadaşlar, çok çirkinler. Vallahi hiç sevmedim bunların ailesini. Çok çirkin hepsi ya. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olup videomuza like atmayı, sağda ve solda çıkan videolara tıklamayı kesinlikle kesinlikle unutmuyoruz, tamam mı? Ve videoya da yorum yapmayı kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar.